Tamam, sıkıntı yok.
Diyorlar. Buraya gel.
Allah kahretsin. Doğacağız, doğacağız, bir dakika doğacağız. Solumda, sağımda. Kanka yine sen, yine sen. Ee, kanka nerede biliyor musun adam? Proxy. Şeyde.
Ben cam basıyorum.
A Abi ben bu adamı vurmaktan bıktım ama bu adam ölmekten bıkmıyor. Kaç kere vurdum bu adamı ya. Ben oynuyorum ya. Oynayın, oynayın abi. Bir canı var, yatıyor yerde. Bir canı var. Hah, bitti. Gel kaldır. Yatalak olduk bu maç. Tavalayak kanka, tavalayak.
Bak ben şu duvarın arkasında kaldım.
Oo, uça, uçağa tava saldırısı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine eğlenceli bir mod olan güç zırhı moduyla tekrar birlikteyiz. Ee, bakalım bu maç neler olacak. Geçen maç güzel bir e, maç çıkarmıştık. Aslında eğlencesine girmiştim fakat biraz fazla gaza geldim sanırım. Hadi bakalım. Şu ortadaki muhtemelen zırh. Zırh fakat e, çok saçma sapan bir iniş oldu. Bayağı saçma sapan bir iniş oldu bu arada. Ee, silah var mı? Tava varmış. Oo, silah yok lan. Tamam, buldum.
I need a weapon.
Yağmur sakın ölme. Oyna. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada takımda sanırım e, bu yazan sayı e, doğma sayısı galiba. Şu an beş hakkımız var. Ondan dolayı ölmemeye dikkat edin.
Tamam.
Yani şu an ikinci, ikinci kez oynayışım.
Tamam.
Çok bilmiyorum ben de. Gördüm seni. Ya hayır ya. Kilimi çalacak. Tepede beyler, tepede. İnenler var.
Yaklaşıyorlar. Buraya gel. Teşekkürler.
Oğlum durun lan, mermi yok. Bir dakika.
Watch out!
Allah kahretsin.
Marked a location.
Doğacağız doğacağız bir dakika doğacağız.
Düşman görüldü.
Kötü bayıldım bu arada. İkisine de. Solumda, sağımda. Kanka yine sen, yine sen. Hep seni vuruyorum bak. Çatıda.
Düşüyorlar. Buraya gel.
İşlemedi.
Watch out! Help!
Kaldır sen, ben bakıyorum. Artık şu A K'lerden birini almam lazım yoksa beni var ya. Ee, uçak geliyor. Hazır olun takım. Kitleri basın, uçak geliyor.
Dışarıda bir adam daha var bak. Dışarıda bir adam daha var.
Tamam kanka, uçak geliyor bu arada, hazır olun. Dur havada vurabilecek miyim bakalım. Ee, kanka nerede biliyor musun adam? Troxy. Şeyde.
Ben cam basıyorum bir saniye.
A Abi ben bu adamı vurmaktan bıktım ama bu adam ölmekten bıkmıyor. Kaç kere vurdum bu adamı ya. Bir adam beni bu kadar vursaydı aynı kişi, ciddi diyorum oyunu silerdim. Adamı kaç kere vurdum hala. Üç kere yakın fight attık. Yakında aldım. Şimdi de vurdum. Bayağı vurdum adamı. Bu arada bura temizlendi. Daha da uçak geçmez buradan. Şuraya işaret attım. Gelin oraya uçalım direkt. Biraz lootlanın. Aa biri, biri var, biri var, biri var, biri var.
Çekten ne çıktı?
İndi aşağı. Tepede. Şurada.
Enemies ahead!
Uzak mesafe bir şey yapamam. Dürbün yok.
Kankam ben oynuyorum o adama.
Geliyorum.
Saklanıyor bu.
Benim ölmemem lazım. Son maçım.
Son ölme hakkın değil mi senin? Daha yok. Kullandı herkes.
Aynen.
Ölmezsin ya.
Aynen.
Ölmezsin kanka, biz varız. Rahat ol ya. Ee, bu arada üç hakkımız oldu oyunda. Fark ettiniz mi? Hakkımız üçe çıktı.
Şuradaki loot'a bakalım bir dakika.
Marked a location.
Durun.
Watch out!
Kanka adam var. Önümüzde adam. Önümüzde. Önümüzde. Sağda sağda sağda.
Watch out!
Binamda var.
Marked a location.
Tamam, sıkıntı yok. Tro Troxy.
Teşekkürler.
Tamam kankam, sıkıntı yok. Ya kusura bakmayın, biraz ortada bıraktım arabayı. Ee, çünkü bir dakika şunu da bir vurursam. Kanka arabayı çünkü sürseydim adamlar elimize verecekti. Bu arada bende adam var.
Cam basıyorum.
Evde. Nerede ama evde? Evde de nerede?
Yalnız üç tane tekrardan ışınlanma hakkı var. Onlar buraya gelir.
Ne? Neyi kanka? Aynen. Aynen aynen gelir. Oha, bende çok gereksiz şeyler var ya. At kanka, bunu da at. Şu iki x alabilir miyim? Ee, tamam. <clears throat> Geldiler.
Nerede?
Geldiler.
Help!
Aa, üstümde. Fürü gel buraya. Fürü, araba da geldi buraya.
Marked a location.
Fürü gel buraya. Adam ağaçta bakıyorum ben.
Binanın içindeyim ben. Gelebilirsiniz.
O Fürü kaldıramam seni. Ee, binada da adam var.
Enemies ahead!
Abi çok saçma konumlandık biz ya. Yağmur, Aa, yağmur da mı düştü? Yok, tek yağmur kaldı. Yağmur şurada adam var bak.
Enemies ahead! Marked a location.
Orada bir yerde.
Gel istiyorsan bizi kaldır. Toplu oynayalım.
Gir kanka gir. Oğlum saçma sapan dağıldık ya.
Ben bitmek üzereyim.
Ondan.
Bana ya da burayı daha önde.
Yok kanka, fürü fürü. Yetişir ya.
Bak ikiniz birden gelin.
Bence yetişmedi.
Can basma Fury, sen de gel. Gel sen de direkt. Gel kanka.
Çabuk uçmanız lazım.
Troxy gitti ha. Yok yetişemediniz aga.
Yetişmedi yani. Bak şey çağırabiliyorsunuz beni.
Kaldır beni. Nereden?
O kutulara filan bakın. Çağrı olması lazım. Şu simgeye basın.
Kan- kanka şu an üç hakkımız var.
Büyük kutu gibi.
Senin gelmen lazım.
Hayır ben benim haklarım bitti de şurada bak kullan diye bir şey çıkması lazım.
Adam var. Abi bir dakika. Ben şu canı bir basayım. Şu. Bas. Nereden vurdu lan? Gel gel evde evde. Gel bana. Gel bana. Utku. Utku. Sağda Utku. Kapıyı tut.
Enemies ahead!
Utku girdi Utku. Ay, Utku da düşmüş pardon. Görmedim. <laughs> Görmedim.
Ben de.
Görmedim kankam. Abi bir kalkabilsem, bir can basabilsem hepsini eline vereceğim. Bir dakika ya. Şunu bir basayım. Şu kiti bir basayım. Vereceğim hepsini eline şimdi.
Bak şu hani or- ortada bir tane kutu gibi bir şey var ya, oraya gir. Kullana bas. Büyük ihtimalle çağır diye bir şey çıkar.
Bende ayakkabı var.
Dur kanka.
Üste çıkıp şey yapabilirim.
Şu kutuda mı?
Çatıdan vurabilirim onları.
Yok yok, arkandaki arkandaki. O kullana bas.
Yok. Yok kanka.
Orada sağda bak, sağ üstte bak. İkinci ikinci şey ha.
Çağırdım. Gel bakayım.
Geliyor.
Ben oynuyorum ya. Oynayın. Oynayın abi. Bir canı var, yatıyor yerde. Bir canı var.
Enemies ahead!
Hah bitti. Gel kaldır.
Bir saniye.
Yatalak olduk bu maç. Hadi bakayım. Troxy. <laughs>
Adam
Bak şu kısımda yatalak oldum ya. Şu kısımda. Şu kısımda çok düştük. Normalde düşmememiz lazım.
Aynen.
Buraya kadar on beş leşle geldim.
Şey geldi.
Bu arada, bu arada leş çok az lan. on beş ne oğlum? Abi kimse yok ki orta binada. Aa tepede adamlar. Bak sağımızda tepedeler. Şurada bir yerde onlar.
Enemies ahead!
Biz mekanı aldık da mekana gelen yok. Bassak mı onları ya?
yanıyor abi.
Görüyorum adamı.
Marked a location.
Şöyle geldi. Ha, e, işaretlemişsin.
Basayım mı basmayayım mı?
Şu,
Basıyorum ben o zaman.
Çok kötü oldu.
Marked a location.
Abi Iron Man gibiyim ya.
ben buradan bakıyorum.
<laughs> Iron Man gibiyim.
Havadan havadan bakıyorum.
Aynen. Yağmur bas bas bas. Hiç bekleme bas.
Marked a location.
Bir dakika, göremiyorum şu an. Şu Iron Man, aa, Iron Man modumda oldu. Hadi bakayım. Beyler selamun aleyküm. Tam çatılarına kondum ha. Şimdi adamlar dedi ki ne oluyor lan dedi. Adam nasıl geldi lan çatıya dedi.
Hayır.
Birini baydım. Helal be. Oynuyorsunuz lan bu oyunu. Dur dur dur, uçarak vuracağım onu.
O adam nerede?
Bak şimdi uçarak vuracağım onu kanka. Uçamıyorum. Allah kahretsin, uçamadım. Dur. <laughs> Gördüm adamı ben. Ben onu uçarak vuracağım kanka.
Bunlarda flare gun varmış.
Kanka salsınız onu bana. Ben onu uçacağım şimdi bak. Tam nerede o, bakıyorum şu an.
Benim bütün ekipmanlar tamam ama hala uçamıyorum bak.
Watch out!
Tamam adam öldü ya, burada burada öldü. Bak mala bak mala. <laughs> Koşuyor ya. Ay kıyamam. Ben tavalayacağım bunu bir dakika. Tavalayacağım ben bunu. Ay yazık. Oha uçuyor lan. Aa uçtu gitti.
Gördüm adamı.
Kanka önümde adam şu an. Vursam vururum. Bak vursam vururum şu an.
Watch out!
Önümde koşuyor biliyor musun? Kıyamam ya.
Dur dur. Havalı yakalım.
Tavalayalım. Aynen aynen tavalayak kanka. Tavalayak.
Bak bak duvarın arkasında cover almış.
Oo uça uçan tava saldırısı. Aa! Aa! Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Adam uça uçarak tava attım ya. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, sondaki adamı uçarak tava attım. Ee, komikti biraz orası. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.